Bali'deki birinci günümüzden herkese merhaba. Bugün Bali'de çocukla yapılabilecek en eğlenceli aktivitelerden birindeyiz. Bali Safari ve Marina Park. Giriş kişi başı yaklaşık olarak kırk dolar. Ama inanın her bir kuruşuna değiyor. Soluklanmak için bir kokonat molası veriyoruz. Tuvaletin manzarasına bakar mısınız? Safari otobüsüne bindiğiniz anda Afrika'da hissediyorsunuz. Aslanlar, zebralar, filler. Hepsi doğal alanında, sadece birkaç adım uzağınızda. Çocuğum özellikle fil besleme etkinliğine bayılıyor. Parkın içinde sadece safari yok. Küçük bir oyun alanı, Luna Park, çocuklara özel gösteriler de var. Yani yarım gün olarak gitsek de biz aslında bütün bir günü keyifle geçirebilirsiniz burada. Bali'nin doğasına hem heyecan hem de çocukla güvenli bir deneme, deneyim arıyorsanız Bali Safari kesinlikle listenizin en üstünde yer almalı. Bununla birlikte günün sonunda kaplan gösterisine de katılıyoruz. Kaplan gösterisi günde sadece iki kez oluyor. Birisi on birde, birisi de öğleden sonra ikide. Yine de gitmeden önce saatlerini kontrol etmekte fayda var.